Bunu ilk kez 2016 yılında yaptılar. Bütün belediyelerimize kayyum atayarak tırnak içerisinde teröre bulaşma, teröre yardım yataklık adı altında yaptılar. Oysa ki o dönem yargılanan, o dönem yerlerine kayyum atanan hiçbir arkadaşımızın mahkeme aldıkları suç, yani atfedilen suçlar ve aldıkları cezalara baktığınızda hiçbir tanesinin bununla bir ilgisinin olmadığı, aslında bir hukuk sisteminin olmadığı, hukuka yol yöntem göstererek arkadaşlarımızı bir cezalandırma yöntemiyle birlikte belediyelerimize kayyum atandı. Bir ilk kayyumun gerekçesi buydu aslında. Birçok şeyi bahane ettiler. İkinci kayyum darbesi ise biliyorsunuz bizler 2019 yerel seçimlerinde ben Tuşba Belediye Eş Başkanı adayıydım. Orada bizler büyük bir farkla Tuşba'yı AKP'nin elinde almıştık. Tabii bunu hazmedemeyenler o dönemde yine KYK ile ihraç edilen belediye eş başkanının yerine mazbatayı ikinci sıradaki kişiye verdiler. Yani aslında bu Türkiye'de ve birçok dünya hukukunda da hukuk normlarında da hiçbir yeri olmayan, hukukta olmayan oylama sistemleriyle hukukun etrafında dolanarak adliye saraylarında böyle bir karar verildi. Mazbatanın ikinciye verilmesi. Yani bu bir ilktir aslında. Hukuka, yerel yönetimlere, halkın seçme iradesine yapılmış darbeleri aslında biz Kürt siyasi hareketi bunu biraz biliyoruz. İşte Hatip Dicle'den başlayıp bugüne kadar devam eden bir süreç. Böylelikle bizim 6 belediyemize önce kayyumlar atandı. Yani bu kayyumların diğer kayyumlardan biraz farkı merkezi iktidarın memurları değildi. Buradaki yerel halktandılar ve bunların eliyle bu sefer hem bu kentte yerli kayyumlar oluşturuldu. İşte bununla birlikte Diyarbakır'da, Erzurum'da bir ilçede böyle bir sürece başladılar. Daha sonra 6 aylık bir belediye seçimden 6 ay sonra belediye eş başkanlarının yerine kayyum atandılar. İşte 3 büyükşehir başta olmak üzere neredeyse bütün belediyelere kayyumlar atandı. Bu kayyumların atama gerekçesi de yine önceki KYK yetkisini verdiği suçlamaydı. Oysa belediye eş başkanları kamu görevlisidirler ve burada kayyum atama gerekçesini oluşturabilecek hiçbir mekanizmada katkıları yok ki kayyum atansın. Varsayalım ki kendi görev süreleri boyunca görevi kötüye kullanmaktan tutun birçok şeyde eğer ki böyle bir durum varsa bile belediye meclisinin içerisinden belediye eş başkanı veya belediye başkanı seçilir. Ama bunu da yapmadılar ki en sonki seçimde işte Süleyman Soylu kent kent gezip ben başkan rahatsız oldu, bana ata dedi, ben de atadım. Yani halkın iradesine el koyma, gasp etme, talan etme onlar için bu kadar basit yani. Masa başında oturdular, biz istemiyoruz dediler ve bu şekilde bir eylemlerini fiiliyata döktüler. Şimdi şöyle bir şey, yani biz Kürt siyasi hareketindeki belediye eş başkanları, önceki dönem belediye başkanlarımıza dahil olmak üzere biz iktidarın veya sistem politikalarının bize nasıl geleceğini biliyoruz. O yüzden Bu kentleri inşa ederken, bu kentlerde çalışırken aslında kentin ihtiyaçları, yerel halkın ihtiyaçları, ekonomik ihtiyaçlardan tutun kenti kullanma ihtiyacına kadar birçok mekanizmada ne kadar payımızın olduğunu biliyoruz. Oysa ki kayyumların buna ilişkin hiçbir şeyleri yok. Hani buna ilişkin hiçbir kafa yormaları diyeyim ya da herhangi bir çalışma alanları açıkçası yok. Bu antidemokratik uygulamalar hiçbir mahkeme kararını tanımıyor. Yani bu çok acı bir şeydir. Neticede bizleri sıradan bir vatandaş bizde ya da başka biri ne ayıran tek unsur şudur, hukuktur. Yani hukukun eşitliği önünde hepimizin temel hakları vardır. Ama maalesef bu antidemokratik uygulamalarla birlikte soruşturmalar açarak, soruşturmalarda bahaneler üreterek bununla birlikte belediye eş başkanlarını önce gözaltına alıyor. Daha gözaltına alındıktan yaklaşık 10 saat sonra yerlerine kayyum atıyor. Oysa kişi herhangi bir mahkeme kararı olmadan suçu tespit ki bunlar suç değil. Hani onların deyimiyle konuşacak olsak bile suçları tespit bile edilse bunların yargılama süreleri uzun sürer vesaire, birçok süreç var. Bu süreçleri dahi beklemeden kayyum atıyorlar. Yani bu da aslında seçme seçilme hakkından tutun bölge halkının başta kazanımları, seçme seçilme hakkı ve Kürt'ün yönetimine izin vermemeden başlayın birçok mekanizmaya kadar bu sizi götürür. Ama burada saldırı çok yönlüdür. Yani sadece yerimize kayyum atadıklarında aslında bir belediye yönetmiyorlar. Yani bu belediye ile birlikte bir kentin bütün dokusunu alaşağı ediyorlar. Bugün Van kentine bakın, şu saat itibariyle ana arterlere siz girseniz dahi 45-50 dakikadan çıkamazsınız. Mesafe en fazla 200-300 metredir. Ya kentin korkunç bir kaos bekliyor. Yani bu kaosları nasıl çözecekler? Ya da çözme gibi bir talepleri var mı? Onu da görmüyoruz açıkçası ki pervasızca bütçelerini farklı yere kullanmalarından tutun birçok eylemleri aslında bunu gösteriyor. Bölge belediyelerine kayyum atayarak demokratik kesimler, belediye eş başkanları, STK'lar ve birçok kurum buna tepki gösterdi. Yani antidemokratik uygulamalara birçok yapıdan tepki geldi. Bu tepkilere nasıl karşılık verildi? Sokak ortasından sürükleyerek, tazikli sularla yerden sürükleyerek ya da şiddetin dozajını en üst seviyeye çıkararak tutuklama, birçok şekilde Kürt olmayanlara da gözdağı verdi. Yani öyle bir hale getirdi ki benden olmayan bu doğada nefes dahi almasına getirdi ve maalesef bunu da yaklaşık 2 dönemdir kayyum uygulamalarıyla yönetiyor. Şimdi şöyle bir şey, yani kayyum uygulama gerekçelerini kendilerince oluşturuyorlar ve kendilerini de bu noktada çok haklı görüyorlar ama halkın nezdinde kayyum dediğinizde aklarına şu gelir. 1,5 ton kadayıf gelir. Altın varaklı duşlar gelir, saraylar gelir. Oysa belediye başkanlığı bu değil yani. Çünkü şöyle bir şey düşünün, yani bu kente gelen kayyumlar Süreçleri bittikten sonra yaklaşık 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl tası tarağı toplayıp gidiyorlar ki nitekim bizim kentimizi yöneten kayyumların 2 tanesi FETÖ ile ilişkili çıktı ve bunlar görevden alındı, uzaklaştırıldı vesaire. Aslında bizleri terörize etmeye çalışan sistemin kendi terörizesinin olduğunu ve bunu da uygulamaya koyduğunda bizimle onu kapatmaya çalışıyor. Oysa biz şunu söylüyoruz, yani biz bu halkın çocuklarıyız. Biz bu halka hizmet etmek için bu kentteyiz. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz. Bir seçimden ya da işte dönemlerimiz bittikten sonra bir ay, 2 ay sonra bile biz bu kentlerin sokaklarında gezdiğimizde halk bizim yakamıza yapışır. Şunu yanlış yaptınız, bunu doğru yaptınız. O yüzden hesap verebilirlik mekanizmamız bizim çok yüksektir. Ama onların böyle bir mekanizması yok. Onun dışında bütçeyi kayyumların şöyle bir, yani uzun dönem kayyumların şöyle de bir gerçeği var. Yani bütçeyi farklı yere kullanma noktasında profesyonelleştiler. Nasıl yaptılar? Mesela geçtiğimiz dönemde 10 kenti etkileyen büyük bir deprem oldu. Ve hepimizin elinden geldiği kadar, yapabildiğimiz kadar TJA'lı kadınlar olarak biz orada ciddi anlamda mobilizasyon, destek, birçok çalışmaya da katıldık. Buradaki Büyükşehir kayyumu kentin bütçesinin neredeyse son dönemlerde en büyük bütçesini oraya aktardı. Tabii ki yardımlar yapılacak. Tabii ki insani yardımlar elzemdir, yapılması da gerekiyor. Kısmi konteyner, kısmi seyyar WC'lerdir ya da işte aşevleridir. Bunların hepsi olmalı. Ama bir kenti yeniden yaratmak başka bir belediyenin işi değil. Çünkü bu kentin dünya kadar sorunu var. Bakın Wan'da geçtiğimiz aylarda bir su kesintisi olacaktı. Yaklaşık bir hafta. İnsanların hepsi ne yapacaklarını bilemediler. Ciddi anlamda kamuoyunda bir tepki oluştu ve bu tepkiyle birlikte geri çektiler bunu. Şimdi bunu niye söylüyorum? Bu buraya yani bütçe yok. Yani aslında bir günde yapılacak işi uzun süreye yayarak iş yaptığını yansıtmak. Ama bunu durdurdular. Şu an içme suları ile ilgili büyük sıkıntılar var. Yani ki Wan'ın neredeyse merkezin özellikle Cumhuriyet Caddesi, Maraş Caddesi ve çeperlerindeki birçok iş yeri kentin nüfusunun neredeyse iş mekanizmasının yarısını kaplayan yerde bütün yazı susuz geçirdiler. Bunu dile getirdiklerinde ya da bunu talep ettiklerinde de ne bir muhatap bulabiliyorlar ne de sorunun çözümüne dair hiçbir şey buluyorlar.